İşte okur gibi şey etsin.
Küçük kız da suya gider yalınız. Nereden gelir, nere gider yolunuz? Kadir Mevlam nazarından saklasın. Zalim anan suya salmış yalınız. Küçük kız da suculardan seçilir. Yel vurdukça ipek poşu açılır. Allı bazen küçük kıza biçilir. Derdin beni oylum oylum yer gider. Güney yamaç evlerinin kapısı, doğan aya benzer küçük kızın yapısı. Kurban olsun malımızın hepsi, derdin beni oylum oylum yer gider. Dereleri doldurdun gonca gülünen, selamın geliyor esen yelinen. Kendin beniminen elimin elinen, derdin beni oylum oylum yer gider. Buraya kadar.
Kiminse bu?
Desteyi aldı da yar suya yendi. Bir su elinden içerim yandı. Senesi geldi de altaya döndü. Süründürdün sürmelim beni ardında. Çeşmeye vardım da deste doldurur.
Gördüm, ne bileyim.
Rüzgar eser mendilini kaldırır. Kurbanlar olayım ah nazlı yarim. Duyar elin oğlu beni öldürür. Yudum dülbendimi de serdim dışarı. Seni gördükçe gözlerim yaşarı. Miyane oldun da yüzden mi düştün? Kötek yerim sen ardıma düşeli. Kardeşim çok gerileri gelmiyor.
Gelmiyor.
<laughs> Biraz da şişkinlik geldi, kusura bakma.
Estağfurullah.
Bir de hasta ya, rahatsız.
Estağfurullah.